Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle masa başında buluşmak isterseniz aha şuradaki adrese sesleniyorsunuz. Kolunuzdan tuttuğumuz gibi masanın başına oturtuyoruz. Ee, yanlış anlaşılmasın, kelime oyunu masasının başına. Ee, yanlış anlaşılmasın demiştim galiba. Evet Beyhan Hanım, ne haber?
Evet, teşekkürler. İyiyim ve heyecanlıyım halen.
Heyecanınız ne durumda? Hala. Çok güzel. beş saniyede ne değişsin zaten.
Evet.
Çok güzel. Neler yapıyorsunuz?
Ee, hem öğrenciyim hem öğretmenim.
Evet. Hem öğrencisiniz hem öğretmensiniz.
Ee, evet, İş Sağlığı ve Güvenliği Yüksek Lisans öğrencisiyim.
Evet.
İlk yardım eğitmeniyim.
Çok güzel.
Ee, günlük faaliyetlerine katılıyorum vakit buldukça. Ee, aynı şekilde vakit buldukça keman çalışıyorum. Ee, hobilerime, evet, keman.
Keman çalışmak. Çalabiliyor musunuz keman?
Evet, yani şimdilik <laughs> çok fazla iddiam yok ama yeni başladım diyebilirim.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Tamam canım. Hı.
Hobilerime, e, hayallerime vakit ayırmayı seviyorum.
Peki kelimelerle aranız?
Kelimelerle güzel, bulmacaya ilgim var daha çok. Çocukluğumdan beridir sürekli işte bulmacalar, kitap okuma, e, kelimelerle haşır neşirim.
Evet.
Ama burada biraz farklı olabilir.
Çok güzel. Beyhan Hanım'ın bana mı öyle geliyor sevgili izleyenler? Bir böyle sakinleştirici bir etkisi mi var bu, bu hanımın? Böyle bir konuşturayım konuşturayım bir sinirlerim gevşesin <laughs> istiyorum şu an. Peki bir hedef puanınız var mı kafanızda?
Ee, televizyon karşısında açıkçası sekiz bin karşı, sekiz bin üzerine geçebiliyorum ama burada nasıl olur bilmiyorum.
Çok güzel.
Yine bir klişe, <laughs> klişelere girmeden.
Aa, rica ederim. Beraberiz ya Beyhan Hanım.
Evet, size güveniyorum, kendime de.
Yine geçeriz. Ben de ben de bana güveniyorum.
<laughs>
<laughs> Bakalım ne olacak.
Evet, başlayabiliriz.
Başlayalım mı yavaş yavaş? Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tek parça deniz kıyafeti.
E, mayo,
Mayo doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Ortak bir atadan türediklerine inanılan geleneksel topluluk, kabile, boy.
aile,
Değil.
hay Allah.
Hay Allah.
Aile, kabile, boy.
Ha, harf almış mıydınız?
Aa, <laughs> sanırım almıştım. Ee, biraz yardım.
Almamışsınız.
Help.
Biraz yardım, ben bunu nasıl yardım edeyim?
Ortak bir atadan.
E, ilkel bir toplum gibi düşünün. Totemlere falan inanıyorlar.
Kayı, kayı, kayı boyu, boy değil de kabile, ka,
Değil. Ama iyi başladınız. Fransızca kökenli. Ee, şeyler vardır. Ee, e, ku böyle şeyler vardır.
kuş, kuşu, Kızılderili,
Böyle, böyle koni gibi şapka takan şeyler vardır. Tarikat vardır bir tane.
Ku Klux Klan.
Evet, ne son ne dediniz?
Klan
Klan dedi. Dedi, klan dedi.
<laughs> dedim.
Kabul ettik. Klan dedi. Evet, çok güzel.
<laughs>
Keşke başta <laughs> söyleseydiniz.
Neyi başta söylese?
Sivri şapka.
Ne bileyim ben onu oradan bileceğinizi hanımefendi, tanımını sorduk bilemediniz. Koni şapkadan mı bildiniz yani?
Evet.
Şaşırtıcı.
Görsel hafıza.
Onu da bilmediniz zaten, kelimeyi söylediniz havada ben yakaladım.
Bilgisayar oyunu olabilirdi belki.
Ne?
<laughs> Bilgisayar oyunlarında klanlar oluyor o şekilde belki.
Çok özür dilerim Beyhan Hanım.
<laughs> Neyse bir daha olmasın.
Çok pardon.
<laughs>
Daha dikkatli olacağım bundan sonra.
Tamam.
Aa, bir teşekkür etseydiniz bari insafsız Beyhan Hanım.
<laughs> Çok mersi.
Ee, gelsin efendim beş harfli ilk kelimemizin sorusu. Üzerine yazı yazılan veya basılan bir kağıt yaprağın iki yüzünden her biri.
Sayfa.
Sayfa doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor bakalım. Halk inanışlarına göre ölümsüzlüğe kavuşmuş olduğuna inanılan ulu kimse.
Merhum değil.
Değil efendim.
Ölümsüzlüğe kavuşmuş olan.
Evet.
Ölü, rahmetli,
Öyle düşünmeyin.
ulu kimse, evliya falan.
Bir özel isim bu. Gibi bir şey. Yani ha ah bak ne kadar güzel düşündünüz.
Harf alayım.
Z. Evet o. Aklınıza gelen.
Z, Aziz geldi aklıma.
Değil, o değilmiş.
Aa,
Kendi, siz e, sağlıkçısınız ya, ambulanslar için
cenaze.
efendim.
Cenaze. <laughs> Ulu kimse. Harf alayım.
Harf verdik bir tane daha. I. Nokta nokta acil denir.
Hiç gelmez. Hızır.
Hızır doğru cevap.
Yetişmedi. <laughs>
<laughs> Hayatımda daha kötü tonlanmışını duymamıştım. Hızır. Sıkılınmış Hızır.
Hızır iki saniye geç kalınca.
O.
<laughs>
<laughs> Beyhan Hanım. <laughs> Alt harflere geçiverdik, inanır mısınız? Efendim bir söz dizisi soracağız. Gelsin bakalım sorusu. Sadece beni ilgilendirir, başkasını alakadar etmez anlamında kullanılan soru kalıbında bir söz dizisi.
Sana ne?
Yani bu kadar eminsiniz ve doğru değil. Ne yapacağız Beyhan Hanım?
Aman Tanrım. <laughs> Bana ne mi demeliyim?
Türetebilirsiniz, ikinci kelime doğru.
Sana ne, bana ne, ne? Ona ne, kime ne?
Kime ne doğru cevap? Gerçekten inanılmaz. Bilinç akışı konuşuyor ve aradan doğru cevabı seçiyorum sevgili izleyenler. Allah sonumuzu hayretsin. Altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım. Parlak olmayan mat ve soluk renk.
Blue, buzlu, isli, e, mat ve soluk renk.
Öyle düşünmeyin.
Pastel. Pastel.
Pastel doğru cevap.
Efendim yedi harflilere geçtik. Bakalım yedi harfli ilk kelimemizin sorusunu nasıl yazmış editör? İyi yazar çünkü. Evet. Tarım, sanayi, ticaret gibi alanlarda kar amacıyla bir sermaye yatırılarak kurulan kurum.
Kooperatif değil.
Daha basit düşün.
Birlik. Ee, kooperatif.
Genel bir isim ama adı var bunun.
Tarım, sanayi, ticaret alanı.
Ticaret gibi alanlarda kar amacı, kar amacıyla bir sermaye yatırılarak ne yapılır?
Banka. Borsa. Harf alayım.
Harf alın ama basit düşünün. Çok başka yerlere gidiyorsunuz.
Evet. Ee, benim şirket e, değil.
Ne?
Ay, şirket dedim.
Gibi bir şey ya. Öyle bir şey.
İştirak değil.
Değil.
Ha. Kar amacıyla. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. L.
İşletme.
İşletme doğru cevap.
İşletme mezunuyum.
Ama işte gidiyorsun, ne düşünüyorsun, nerelerde geziyorsun?
Evet. Detay düşünüyorum aslında. Çok detaycı bir insanım. Ee, sanırım ondan kaynak.
Evet.
Basit düşünmek gerekiyor.
Benim de en kötü huyum dürüstlüğü Beyhan Hanım. <laughs>
Peki ismimin anlamının dürüst olması?
Beyhan Hanım, Beyhan'ın mı?
Açık sözlü, içi dışı bir, evet.
Öyle mi? Harikulade, çok güzel, size de e, yakışmış.
İçindekini tutamayan anlamına da geliyor.
İnşallah tutarsınız.
<laughs> İnşallah.
Çünkü içinizden ne çıkacağı belli olmaz yarışmanın ilerleyen anlarında.
Evet.
Ee, şey, gerçekten beni dinleyin. Yani ben sizi zaten çekiyorum bu tarafa.
Tamam. Hı hı, okey.
Merak etmeyin. Şimdi yarışmanın ortasındayız. üç bin üç yüz puanımız var.
Dört harf aldık.
bir dakika kırk sekiz saniyede süremiz var. Sürede biraz geride. Daha hızlanmamız iyi olabilir.
Hı hı.
Ama yani yine de ben yardımcı olacağım zaten. Yani ben hızlanmanıza da yardım ederim. Sadece soruyu daha hızlıca kavrayıp cevaba hızlıca gitmeye ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet.
Tamam. Şimdi yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu gelsin. Madem bütün uyarıları da yaptım ben. Közlenmiş patlıcana un, kaşar peyniri rendesi, yağ ve tuz eklenerek hazırlanan bir tür püre. Yine canımızı istettin be editör.
Hmm. Patlıcan, musakka, şakşuka değil.
Yok hiç. Aa, yemek değil, püre.
Püre.
Patlıcanlı bir, bir şey yapılır.
Baba ganoush, ana ganoush mu öyle değişik bir şeyler vardı.
Değil değil, onlar da değil. Ee, şey böyle bir yemeğin yanında düşünün onu.
Hayır. Patlıcan, püre. Aa, yok. Hiç gelmiyor. Harf alayım.
Harf verelim.
Güzel yerden gelsin.
Yumuşak G.
Gelmiyor şu an.
Üzerine et falan konulur. Hatta başına patlıcan da denir.
Patlıcan.
Harf alın.
Yatağı. Harf alayım.
Süre gidiyor.
Süre gidiyor.
Hiç bilmiyorum.
Biliyorsunuz, çok da iyi biliyorsunuz.
Bir harf daha aldım.
Bir harf daha alın. Tamam artık ha, ben de siz basmasın.
Beğendi.
Beğendi doğru cevap.
Beğenmedim. <laughs>
Yani patlıcan beğendiği
Hiç bu şekilde gelmez sanırım aklıma. Bilmiyorum.
gelmez miydi gerçekten?
Yok.
Hani püre gibi patlıcan işte.
Evet, o şekilde.
Et konur falan.
Maalesef. <laughs>
Maalesef geldi. Zaten bütün şeyleri, kelimeleri ağlayarak biliyorsunuz Beyhan Hanım.
Evet.
Beğendi, işletme, ee, Hızır.
Hay aksi.
Bütün bakın cevaplarınızı arka arkaya yayınlayacağız programda. Göreceksiniz.
Pekala.
Efendim sekiz harflere geçtik. Mastarla biten bir kelimeye ihtiyacımız olacak şu soruyla. Yapılan bir suçlamaya veya ithama karşı kendini haklı gösterecek sebepler ileri sürmek.
Savunmak.
Savunmak doğru cevap. sekiz harfli yapım eki almış bir sıfata ihtiyacımız var sevgili sıfat severler. Geliyor sorusu. Yıllardır sevgili veya nişanlı olanları bir türlü evlenemedikleri işi tamamına erdiremedikleri için niteleyen bir sözcük. Bir şey nişanlı.
Müstakbel değil.
Değil. Yani ne olmuş? Mesela harf alıyor musunuz?
Alayım.
Aldık harf. Tamam, on sekiz saniye kaldı.
Evet.
Şimdi e, ne olmuş? Yıllardır nişanlılar. Yani
Uzun süredir.
ha yani
Uzun. Uzadıya.
tek kelime.
Uzun. Uzun. Değil mi? Doğru değil mi? Uzun süredir.
Şimdi şuraya bir şey koysam bunu ya almanızı uzatmalı doğru cevap.
Uzatmalı.
Gerçekten bugün zor geçecek belli sevgili <laughs> izleyenler. Ee, geçiyoruz efendim dokuz harflere. dokuz harfli ilk aradığımız cevap yoksunluk eki almış. Allah muhafaza buyursunlar. Atmak fiiliyle birlikte yalan söylemek, abartılı konuşmak anlamlarında kullanılan bir sıfat.
Harf alayım.
Aldık. Yoksunluk eki var, unutmayın.
Abartılı konuşmak, yalan söylemek, atıp tutmak, tutmak fiiliyle birlikte.
Şey böyle atmak yok yok öyle değil.
Ha, fırlatmak. Ha.
Yalan söylüyorum ben size. Ee, ama işte böyle abartılı, yalan söylediğim de çok belli.
Uydurmak değil.
Nokta nokta atmak gibi bir şey.
Kafadan atmak, sıkmak,
Yoksunluk eki var sonunda.
ee, sız,
Bir şey atmak. Ha ne ne sız ya da sız o.
atkısız, kuyruksuz, uçsuz, bucaksız değil.
Bir dayanağı yok konuştuğumun.
Aa, hayır.
Ben e, size şu an yardım etmeye çalışıyorum. Yani ne oluyorum size?
Destek, siz.
Ne? Şimdi ben bunu buldum mu bulmadım mı? Hadi buyurun.
<laughs> Reji, help.
Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına sonunda.
Aa, çok kötü. Etkisiz.
Beyhan Hanım bu sefer kandıramadık.
Evet.
<laughs> Bütün polisler kulağıma dediler çünkü. Hayır, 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 hayır.
Ses sonradan geldi.
Neyse.
Maalesef.
Oh.
Olsun. Arkadaki arkadaşları <laughs> rahatlattık.
Ya o da belli olmuyor biliyor musunuz? Yani bundan sonrasını çatır çatır bilirsek yedi bin üç yüz puanımız olacak. Hiç öyle demeyin ama zaten yani uzun harfler, yani çok harflerde takılınca zaten sekiz bine değmek biraz zor oluyor ama yani arkadakilerin başına ne gelecek hiç bilemeyiz.
Evet. Allah, bakalım.
Daha önümüzde üç tane sorumuz var ve on bir saniye süremiz var.
Evet.
Evet, asıl bak şimdi buna yetişebileceğiz mi Beyhan Hanım? Üç soruyu da görebileceğiz mi?
Lütfen.
dokuz harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Sonunda da mastar var.
Artık harf alabilirim zaten.
Hadi bakalım ne oluyorsa olsun gelsin sorusu. Kandırmak, inandırmak, inanmasını sağlamak. Harf aldı.
Evet. <laughs> Ee, ikna etmek.
İyi. İkna etmek doğru cevap. Rahatlayınca hemen yapıştırdınız. Efendim on harflilere geçtik. Yapım eki almış bir e, söz e, arayacağız. E, psikolojik bir rahatsızlık da diyebiliriz buna. Gelsin bakalım sorusu. Etkisinden kurtulamadığı yersiz saçma düşünceleri olan kimse sabit fikirli.
Harf.
Harf de aldı.
Paranoyak değil. Sabit fikirli.
Heh, böyle bir...
At gözlüğü. Sabit fikir.
Yok yok takılmış böyle. Böyle bir...
Örümcek ağı. Eskiden kuru yersiz saçma.
Şimdi ben daha...
Saplantılı.
Saplantılı doğru cevap.
Yine bir vurgulu.
Kafamızda çaka çaka <laughs> doğru cevabı veriyor.
Son, son kelime bu arada.
Evet, son soruya geldik. İki kelimeden oluşan yine mastarlı bir cevaba ihtiyacımız var. Rahatız artık, iki saniyede biliriz. Gelsin bakalım sorusu. Harf marf alın ama. İşten kaçmak, sıvışmak.
Harf alayım. Kaytarmak.
Değil, iki kelime.
Aa. Ee, arazi olmak.
Mecazi. Arazi olmak doğru cevap. Beyhan Hanım gerçekten demek ki sizin bir yanlış yapmaya ihtiyacınız varmış.
En başında yapmalıydım.
Keşke en başında patlasaydık da rahatlasaydınız.
Evet. Sağlık olsun.
Çünkü yedi bin puan yani sadece açtırdığımız e, kelime dolayısıyla e, şey olmadı.
Yeterli. Evet.
İstediğiniz puana erişemedik. Ama demin söylediğim gibi hiçbir şey belli olmaz.
Evet.
Ne olacağı belli ama arkanızdaki üç yarışmacının başına neler gelecek bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü nasıl başlarsanız öyle de gidebilir. Muhteşem başladınız.
Balık baştan kokar arkadaşlar.
Ya da <laughs> yani denilebilecek çok fazla şey var.
<laughs> Evet.
Bakalım nasıl gidecek bu sözü gerçek mi değil mi? Şimdi araştıracağız sevgili izleyenler. Evet. Alkışlarla Beyhan Hanım'ı uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.